Merhaba arkadaşlar, dil bilgisi ile ilgili bozukluklardan devam ediyoruz. Üçüncü başlığımız özne yüklem uyuşmazlığı. Özne ile yüklemin uyuşmamasından kaynaklanıyor arkadaşlar bu uyuşmazlık. Birincisi tekillik, çoğulluk açısından uyuşmazlık arkadaşlar. Yani öznemiz ve yüklemimiz arkadaşlar. Buraya bakalım. Öğrenciler özne geldi mi olur yoksa geldiler mi olur? Öznemiz çoğulsa ve insansa yüklemimiz tekil de olabilir, çoğul da olabilir arkadaşlar. Her ikisi de doğrudur. Öğrenciler geldi, öğrenciler geldiler de olur. Doktorlar şöyle şöyle olduğunu söylüyor da olur, söylüyorlar da olur. Özne insansa yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir arkadaşlar. Tamam. Ama özne insan değilse ağaçlar bahar gelince çiçek açtılar olur mu? Olmaz. Ağaçlar bahar gelince çiçek açtılar olmaz. Çiçek açtı. Öznemiz insan dışı bir varlıksa, insan değilse yani özne, yüklem ne olmaz? Çoğul olmaz. Yüklem tekil olur arkadaşlar. Anılarım gözlerimi yaşartırlar. Olur mu? Olmaz. Anılarım gözlerimi yaşartır şeklinde olması gerekir arkadaşlar. Bakalım. Orhan hesabı ödedi. Tamam. Çocuklar oynuyor, oynuyorlar. Her ikisi de olur. Ergün Beyler henüz ofise gelmediler. Burada bir kibarlık, bir saygı vesaire varsa çoğul kullanılabilir. Bunda da sıkıntı yok. Kuşlar sürü halinde uçuşuyor, doğru, uçuşuyorlar olmaz. Uçuşuyor doğrudur. Gözlerim çok okumaktan bozuldular olmaz. Gözlerim çok okumaktan bozuldu olur arkadaşlar. Özne ile yükleme hangi açıdan baktık? Tekil mi, çoğul mu? O açıdan baktık arkadaşlar. Bunu kafamıza yerleştirelim. İnsan dışı varlıklar eğer kişileştirilmişse yüklem çoğul olabilir. Örnek, şu ağaçlar neler çektiğimi bilir, bilirler. Neler çektiğimi bilirler derken kişileştirilmiş artık, insan gibi düşünülmüş. Ondan dolayı burada ne var? İnsan gibi düşünüldüğü için yüklemin çoğul olmasında bir sıkıntı yok. Bilir de olur, bilirler de olur. Gazeteler savaşın başladığını haber veriyor da olur, haber veriyorlar da olur. Haber vermek burada bir insan gibi düşünülmüş. Bu da olur, bu da olur arkadaşlar. Evet, bazıları, birkaçı, birçok öğrenci gibi öznede böyle bir belgisiz sıfat veya zamir, sayı sıfatı varsa yüklem çoğul olmaz. Örnek üzerinden anlayacağız hemen. Bazıları durumun ciddiyetini anlamadılar olmaz. Bazıları durumun ciddiyetini anlamadı olur arkadaşlar. Bu yanlış. Her anne bunu göze alırlar olmaz. Her anne bunu göze alır. İki kişi yolumu kestiler olmaz. İki kişi yolumu kesti. 5 öğrenci sınava girmediler olur mu? Olmaz. 5 öğrenci sınava girmedi olur. Birçok öğrenci erkenden geldiler olur mu? Olmaz arkadaşlar. Birçok öğrenci özne ise geldiler olmaz. Birçok öğrenci erkenden geldi olması gerekiyor. Komisyon bütün sorulara cevap aradılar olmaz. Komisyon bütün sorulara cevap aradı olacak arkadaşlar. Jüri böyle böyle karar verdiler olmaz. Jüri böyle karar verdi. Çünkü Ne var burada? Topluluk adı var. Topluluk ismi var. Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Kimse onun bir sözünden döndüğünü görmemişti. Problem yok. Dağdan gelen sesler bu uçuruma gelip yankılanıyorlardı. Yankılanıyorlardı yüklem. Çoğul var. Yankılanan ne? Dağdan gelen sesler. Özne insan dışı bir varlık. Dağdan gelen sesler yankılanıyorlardı olur mu? Olmaz. Dağdan gelen sesler özne yankılanıyordu olması lazım. Lerler burada fazla. Yanlış arkadaşlar. Tekillik, çoğulluk açısından özne yüklem uyuşmazlığı mevcut. Olumluluk, olumsuzluk açısından özne yüklem uyuşmazlığına bakalım. Herkes, hepsi, tümü, tamamı, çoğu varsa yüklem olumlu veya olumsuz olabilir. Hiçbiri, kimse, hiç kimse varsa öznede yüklem olumsuz olur. Hemen örnek üzerinden bakalım. Herkes düğüne katıldı. Doğru. Herkes düğüne katılmadı olur mu? Bu da olabilirmiş. Kimse onu alkışlamadı. Doğru. Hiçbir eser yayımlanmadı. Doğru. Sıralı ve bağlı cümlelerde nasıl anlatım bozukluğu oluyormuş hemen bakalım. Sıralı ve bağlı cümlelerde oluyor genelde arkadaşlar. Herkes kavgayı kılı kıpırdamadan seyrediyor. Onları ayırmaya çalışmıyordu. Şimdi öznemiz herkes, herkes seyrediyor. Herkes ayırmaya çalışmıyordu olur mu? Herkes çalışmıyordu olmaz. Kimse onları ayırmaya çalışmıyordu olması lazım. Özne yüklem uyuşmazlığı var. Olumluluk, olumsuzluk açısından arkadaşlar. Hiç kimse evine girmedi. Herkes geceyi dışarıda geçirdi arkadaşlar. Değil mi? İkinci cümlede özne uymuyor. Hiç kimse girmedi, hiç kimse geçirdi olmaz. Herkes dışarıda geçirdi. Sunduğumuz her türlü teklifi kabul etmedi. Yanlış. Hiçbir teklifi kabul etmedi olması gerekiyor. Ali Bey hiçbirimize kızmaz. Aksine çok iyi davranırdı. Hepimize çok iyi davranırdı derken yer tamlayıcısı olduğunda da böyle bir anlatım bozukluğu hiçbir herkes gibi durumlarda yine anlatım bozukluğu olur arkadaşlar. Anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Aslında yıllardan beri herkes onu yavaş yavaş günlük hayatlarının dışına atıyor. Ona bir şey danışmıyor. Herkes onu yavaş yavaş günlük hayatlarının dışına atıyor. Herkes ona bir şey danışmıyor olur mu? Olmaz. Kimse ona bir şey danışmıyor. Kimse danışmıyor olması lazım. Özne yüklem uyuşmazlığı var arkadaşlar. C şıkkı. Hangisinde bir anlatım bozukluğu var? Hasan Bey, Gülbahar, daha başkaları Ahmet'i bu ölüm yolculuğuna çıkmaktan vazgeçiremediler. Ben ve ihtiyar balıkçı gecenin ilerleyen saatlerinde sandalla karşıya geçmeyi başardı. Kim başardı sandalla geçmeyi? Ben ve balıkçı başardı olur mu? Ben ve balıkçı, biz yani başardık olması gerekiyor. Özne yüklem uyuşmazlığı var. Kişi bakımından uyuşmazlık var. Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Filmin gösterime girme tarihi konusunda biz ve yapım şirketi bir anlaşmaya varamadı. Anlaşmaya varamadı yüklem. Kim anlaşmaya varamadı? Biz ve yapım şirketi, yani biz anlaşmaya varamadık olması gerekiyor. Yine kişi bakımından özne yüklem uyuşmazlığı söz konusu arkadaşlar. Dil bilgisiyle ilgili anlatım bozukluklarının ikinci dersini de bitirdik. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar.